月慌乱，回不去的总是离愁绕指尖，爱恨轮转，心不安。前尘结的缘，换作今生的陪伴。悠悠时光，念念不放，难舍难忘，此情未央。
Mutlu evli bir çift gibi görünmemiz için sanırım biraz daha kalmam gerek. Söyle, benimle ne yapmak istersin? İstediğin zaman sana eşlik ederim.
Kraliçe belirlemek için doğru zaman değilse ne zaman?
Ana kraliçe, cariyeliği zaten hamile.
Ne diyorsunuz majesteleri?
Hekimbaşının teşhisine göre bir aydan biraz fazla.
Demek öyle. Saraya gelir gelmez majestelerinin çocuğuna hamile kaldı. Bu haber... Ah, bu haber beni sizin adınıza mutlu etti.
Hekimbaşı, cariyeliğinin durumu nasıl?
Majesteleri, Lady'm ve genç prens, onlar iyi. Fakat düşük yapma emareleri gösteriyor. Benim teşhisime göre biri Lady Lee'nin yemeğine kroton ve aslan kuyruğu otu koymuş. Belirtiler bunu işaret ediyor. Neyse ki Lady Lee küçüklüğünden beri dövüş sanatları eğitimi aldığı için bedeni güçlü.
Yemeğinde o şeyler nasıl olabilir? Cariyeme zarar vermek isteyen kim? Al, ye.
Hiç iştahım yok. Sen ye.
Eğer sen yemezsen ben de bir şey yemem.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.